Evet sevgili izleyiciler, bugün on beş Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi günü, saatlerimiz sekiz yirmi üç. Özden Salçalı. Da.
Beni de çek.
He? Çekeyim abi, çekeyim ha. Özden Salçalık'ta.
Yukarı doğru çık, şöyle bak, çek. Şu atlanan yeri çek.
Ben...
Hadi şöyle yan çek de bu adamı da çek.
Tamam abi, çekeyim çek. Aynen. Burada burada biberler torbalarla aktarılıyor.
Şuradan şöyle çek.
Ve buradan yukarı çıkıyor. Yukarıdaki temizlikten sonra burada ayıklanıyor. Ayıklandıktan sonra buradan salçalar yükleniyor. Evet abicim, sizi tanıyalım. İsim, soy isim, ne, ne zaman başladın? Hani röportajı kimden yapayım?
Gel gel, röportaj yap.
Buraya gel. Hayır, buraya gel. Şuraya gel. Gel şuraya bir röportaj yapalım. Evet.
Sen kırpacak bunu.
He. Evet, sizi, sizi bir tanıyalım.
Bak şimdi.
Ne zaman başladınız bu işe?
Benim adım Erdal, soyadım Özden. Şurayı da çekeyim.
He? Evet.
Özden Salçacı.
Özden Salçacılık.
on üç senedir bu sektörün içindeyiz. Gelin size temizliğini de gösterelim.
on üç senedir. Evet.
Bakın biberlerimiz taze günlük gelir bunlar.
Evet.
Burada elemanlarımız çalışıyor.
Buradan, buradan e, çuvallarla aktarılıyor. Ön bir, ön bir yıkama mı yapılıyor?
Burası, burası ön yıkama değil aslında. Burası bandı randımana oturtturabilmek için suyu yüklüyoruz. Çünkü biber yukarı çıkabilmesi, kolaylıkla yukarıya gönderebilmemiz için sağlanan bir su. Biber kışı burada yıkanır. Suyu da size göstereyim gelin. Buradan geçelim, orada biraz su var. Biberin asıl yıkandığı yer burası. Biber burada çamaşır makinesi gibi yıkanır.